Şeyhimiz Hazretlerinin bir sohbetini dinlediğimiz zaman o sohbetin her kelimesini ezberle. Ezberle çünkü bil ki hayatının her safhasında karşına çıkacak o. Hepsi yerli yerine oturacak. Hepsi sana büyük fayda sağlayacak. Böyle dinlersen, sohbeti böyle ezberlersen o nasibi hem almış hem muhafaza etmiş olursun. Ama sohbete gelmeye başardın, geldin sohbette uyudun veyahut da sohbeti dinledin, çok da kale almadın. Kale aldın, sonrasında muhafaza etmedin. O zaman o kıymetler sana dökülür, sonra üzerinden, senin üzerinden de dökülür. Çünkü yani burada şunu iyi anlamak lazım. Söylenen sözler cevher midir? Dilin cevherdir diyor. Kalbin cevherdir diye bilse onu, o cevheri herkese ulaştırmak için uğraşırsın. Ulaşırsın. Ya cevher olduğuna kalbin kanaat getirmemiş, burası böyle. Ya da kanaat getirmiş ama bir tembellik seni almış. Ya da o cevherin tam kıymetini idrak edememişsin. Düşünsenize, bir kelam Allah katından geliyor. Nasıl geliyor Allah katından? Peygamberlere kelamını buyurur Rabbimiz diyor Geylani Hazretleri. Evliya-i kirama ise ilhamını buyurur. Ama ikisi de nereden geliyor? Hak katından geliyor. Tarih-ül Hulafa dersimizde bugün geçti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail aleyhisselam geldiği zaman Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu teala anh Cebrail aleyhisselam'ı görmezdi ama sesini duyardı diyor. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri de öyle nakil buyuruyor mübarek. Evliyaullah düşünün Cebrail'i görebilir. O kuvvet var yani onlarda. Ama görürse duyamaz. Peygamberlerden farklı olarak. Görürse sesini duyamaz. Sesini duyarsa kendini göremez. İkisinden birisi. Netice Rabbimiz Subhanahu ve Teala ilhamını indirir o güzel kullara ki bu da yine bize rahmettir. O ilham ile biz ne yaparız? Devamlı Allah'ın mesajlarını bugünün tabiriyle okuruz, dinleriz. Ne yapmamızı istediğini, bugüne dair bizden istediklerini, bugüne dair bize emirlerini, bize yasaklarını dinleriz, ona göre hareket ederiz. Rabbimizin rızasına ereriz. Allah'ın güzel kullarıyla olursak eğer, onlara can kulağımızı verirsek eğer, onların sözlerini en kıymetli cevher bilirsek eğer. Nasıl oluyor peki bu cevher bilmek? Okulu cevher bilmek ayrı. Bu bir önemli. Okulun meclisine gidiyorsun, okulu cevher biliyorsun ayrı, ondan öğrendiklerinde cevher biliyorsun, o da ayrı. Nasıl oluyor bu? Cevher biliyorsan o cevheri herkese yayarsın. Kabiliyeti olan herkese. Herkese. Düşün, bugün herkes bir hastalıktan korkuyor. O hastalığa yakalanmış. Hele hele senin sevdiklerin, dostların yani. Bir usta hekim de sana bu hastalığın şifasını öğretmiş. Ne yaparsın? Bütün hasta sevdiklerine o şifayı götürürsün. Bak, koronavirüsün şifasını öğrendik. Bunu uygulayan herkes Allah'ın izniyle iyileşecek. Rabbimiz Subhanahu ve Teala şifasını yaratmadığı hastalık yaratmadı. Her şeyin şifası var bu alemde. Ölümden maada diye buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ölüm hariç her şeyin şifası var. Arayın bulun. Şifayı buldu, sana gösterdi. İnsanlar mesela, Şeyhimiz çok güzel bir sohbet buyuruyor da, kanser hastalığının şifasını anlatırken soğan suyunu içen insan Allah'ın izniyle kurtulur o illetten. Ve orada altını çizerek söylüyor, diyor ki doktorlar bunu bilmiyor değil. Biliyorlar bunu diyor. Biliyorlar ama bu tip tedavilere girseler kendi sektörleri çökecek. Onun için söylemiyorlar. Şimdi alemde her şeyin şifası var. Bu koronanın şifasında <laughs> sana söyledi bir güzel hekim. Ne yaparsın? Aman deyip attıysan kenarıya. Ne hekime kıymet verdin, ne hekimin sözüne. Ne kendine faydası dokundu, ne de başkasına. Ama hakikaten kıymet bilen, hele hele yakınları hastayken düşün, böyle bir hastalığın devasını bulmuş. O hastalığı şimdi bazıları ufaktan atlatıyor, bazılarının nefesi kesiliyor. Alacak nefes bulamıyor yani. Zor yetiştiriyorlar hastaneye. Düşün, en sevdiğin bir akraban bu şekilde hasta, nefesi kesiliyor.
Sen de bunun devasını biliyorsun, öğrendin. Söyler misin, söylemez misin? Koşa koşa gider söyler insan. Bu o sözün sahibine de o söze de hakiki kıymet vermek bu şekilde olur. Allah elinin sözlerini de ezberle. Hayatın her safhasında karşına çıkacak onlar. Hiç ummadığın yerde sana anahtar olacak onlar. Kapalı kalacaksın, kilitli kalacaksın, manevi buhranlar içerisinde yanacaksın. Eğer ezberleyip kıymet verdiysen hepsinin içinde seni kurtaracak onlar. Su sağlayacak sana, içine serinti olacak. İçine ferah verecek onlar. Ama kıymetini bilirsen. Kıymetini bilmezsen ne olur? Burada kıymetini bilmedin. Toprağın altına kadar bilmedikten sonra, vakit geçtikten sonra ah vah etmenin, figana düşmenin de bir kıymeti olmaz.